Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir pasta deneyeceğiz. İçinde ne un olacak, ne e, yağ olacak. Birazcık şeker, e, yer fıstığı bulabildiğim için yer fıstığından yapacağım ben. Ceviz koyabilirsiniz, fındık, fıstık koyabilirsiniz. E, fasulye bir, bir su bardağı kadar kullanacağım. üç tane yumurtam olacak. Şimdi bir su bardağı fasulyemi ıslatacağım. Yaklaşık bir iki saat kadar suda bekleyecek. Sonra düdüklümde haşlayacağım. Haşladıktan sonra görüşmek üzere. Fasulyelerim haşlandı. Şimdi robottan geçireceğiz. Un böyle bir krema kıvamına gelecek. Şimdi üç yumurtamı kırdım. Fasulyem böyle. Fıstıklarım da bu şekilde. Tabii fıstıkların miktarını, fındığınızın miktarını siz belirleyebilirsiniz. Tabii ki bunun asıl malzemesi ceviz ama ben markette hiçbir yerde ceviz bulamadığım için fıstık aldım. Böyle çırptım. Şekerimi ekledim. Yine çırpacağım. Şimdi çırptıktan sonra yeteri kadar fıstıklarımı ekliyorum. Güzelce karıştırmaya devam edeceğim. Sonra da fasulyemin içine ekleyeceğim bu karışımı. Yeteri kadar karıştırdım. Şimdi fasulyelerimin içine ekliyorum bu karışımı. Şimdiden mis gibi fıstık ezmesi kokusu alıyorum. Fıstıklar çok güzel. Şimdi bunu da bir güzel karıştırıyorum. Harmanlayacağım. Sonra fırınımıza atacağız. Mis gibi bir kıvam oldu. Yuvarlak bir pasta kabımın içine yağlı kağıt serdim. Çıkartması kolay olsun diye kalıbıma döküyorum. Sonra da fırınıma atacağım. Piştikten sonra görüşmek üzere. Ve bay bay. Gel hadi gel. Gel birlikte yemek yapalım. Ne dersin? Yemek yapalım mı birlikte? Yemek yapalım mı? Şimdi yetmiş beş gramlık iki paket krem şantim var. Toplamda yüz ellilik olması gerekiyor. Bir su bardağı soğuk sütüm de var. İsterseniz su da koyabilirsiniz, elinizde ne varsa. Şimdi bilerek kekim pişmeden yapıyorum ki dolapta da yaklaşık otuz dakika kekim soğuyana kadar bekleteceğim. İyice yoğunlaşsın kıvamı diye. Sütümü de ekliyorum. Mikseriniz varsa mikserinizle çırpın. Yoksa kaşık yardımıyla ya da çırpıcı yardımıyla çırpıp kıvam almasını bekleyelim. Şimdi hazır olan e, krem şantimi dolaba gönderiyorum. Ve kekimin pişmesini bekliyorum. Bay bay.
Enfes kekim pişti. Ee, yalnız dikkat etmemiz gereken nokta, kekimiz e, yağsız ve unsuz olduğu için çok yumuşak, parçalanmaya çok müsait. Bayağı yumuşak. Ee, şimdi ben bunun soğumasını bekleyeceğim. Sonra üstüne hafif bir bezle kapatıp dolapta bekleteceğim bir gece kadar. Bir gece sonrasında da e, kekimi ters çevireceğim. Kolay bir şekilde çıkacak kabından da zaten parçalanmadan. Sonrasında da krem şanti ve meyvelerimle süsleyeceğim üstünü. Kekim donduktan sonra yaklaşık bir gece kadar dolapta kaldı. Ve çok güzel oldu. Şimdi krem şantiyi üstüne dökeceğim. Kaplayacağım. Kapladıktan sonra görüşürüz. Şimdi kekimin son hali bu şekilde. Üstüne istediğiniz meyveler ekleyip süsleyebilirsiniz. Ben elma tercih ediyorum. Evde bulunan meyvelerinizi değerlendirebilirsiniz. Görüşmek üzere. Üf, efsane yumuşak bir kekimiz olmuş. Efsane bir kekimiz olmuş. Tata, afiyet olsun.